Evet dostlar, ADESE Gayrimenkul'den hemen bakıyoruz. Finansal durum, duran varlık edinimi adı altında arkadaşlar bir kap haberi geldi. Yeni bir tane şirket kurmuşlar. Adı Aslo Gayrimenkul Ticaret A Ş. Baktığımız zaman sermayesi on altı milyon yedi yüz on sekiz bin üç yüz kırk altı lira ki oldukça iyi arkadaşlar. Gayet de güzel bir şirkete benziyor. yüzde yüz arkadaşlar anladığım kadarıyla ADESE'ye ait. Peki baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bakalım hemen ne diyor açıklamada? on beş on iki iki bin yirmi iki tarihli kap açıklamamıza kurulmasına karar verdiğimiz Aslo Gayrimenkul Ticaret A Ş'nin işlemleri tamamlanmış olup iki Ocak iki bin yirmi üç tarih ve bilmem ne sicil gazetesinde ilan edilmiştir. Kamuoyuna duyurulur arkadaşlar. Demek ki şirketi arkadaşlar anladığım kadarıyla on yedi günde hali hazırda kurmuşlar gözüküyor. Tabi olumsuz bir durum değil. Şirket niye kurulur arkadaşlar? Kar etmek için, sermayesine sermaye katmak için. Ki baktığım zaman arkadaşlar gayet de olumlu bir haber de ne kadar etkiler onu da bilmiyoruz ama neticede olumsuz olunan bir haber olmadığı kesin. Zaten ADESE'ye arkadaşlar baktığımız zaman fiyatlarda hani bir çanak formasyonu vardı. Bir sürü teknik analizden bakarsanız, hatta diğer kanalımda da bakabilirsiniz arkadaşlar. Borsa Uzun kanalında. Orada da baktığınız zaman zaten habere aç bir şekilde bekliyor gibi gözüküyor. Çanak formasyonu tamamlamak için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.